Evet gençler, herkese Sosyal Pedal kanalından farklı bir konsepte merhaba diyorum. Burada sponsorum Akıllı Saat ve D J I var. Tabii ki sponsor değiller ama sponsor olmak isterseniz bana yazabilirsiniz. Bugünkü konsept, benim bir web sitem var. Belki bazılarınız biliyordur. iki teker çok gezer nokta com. Oraya bisiklet yazıları yazıyorum. Daha çok kamp vesaire de yapıyoruz. Ama bu hafta bir tane yazdığım bisiklet yazısını videoya çevirme kararı aldım. Hem web sitesine ekleyeceğim, web sitesinden video izleyebilecekler. Hem bu video sayesinde siz web sitesini göreceksiniz. Böyle ikili bir şeyler olacak. Bugünkü konumuz bisiklet sürüşünü daha eğlenceli hale getiren ipuçları. Ben bisiklet sürüyorum. Siz de sürüyorsunuzdur büyük ihtimalle bu videoyu izliyorsanız. Boş boş sürmek olmuyor. Eğlenmeniz lazım. Öncelikle bisiklet sürdüğünüz için sizi tebrik ederim. <laughs> Bisiklet sürüşlerinde sizi böyle çeşit çeşit maceralar bekliyor abi. Köpek kovalayabilir. Düşebilirsiniz. Yağmura yakalanabilirsiniz. Bisiklet sürmek kolay bir şey değil. İşte birisi bisiklet sürecek mesela. Nasıl matara alabilirim? Çorabım nasıl olmalı? İşte S P D'siz bisiklet sürülür mü falan. Böyle saçma sapan kurallar var abi. Öncelikle bu videoyu izliyorsunuz ya. Tüm kuralları unutun. Amacımız sürüşü daha eğlenceli hale getirmek. Öncelikle şimdi bisikleti aldınız, sürüşe çıkmak istiyorsunuz. Koltuğun yüksekliğini, yani seleyi öncelikle doğru ayarlamakta fayda var. Neden diye sorarsanız, önceden beri bisiklet süren kişiler bilir. Doğru sele ayarında kullanıyordur zaten. Fakat sele bacak boyunuzdan alçak olursa sizi yorabilir. Hatta yorabilir değil, yorar. Niye yorar abi? Daha çok efor sarf ediyorsunuz. Şöyle düşünün, bacak şimdi sele biraz daha alçakken bu şekilde gidiyor. Ama sele yukarıdayken bacağın tamamen böyle aşağı iniyor. O şekilde bir şey oluyor. Yani bu eğlenceyle ne alakası var? Sele böyle en alçakta binerseniz yorulursunuz. Yorulursanız eğlenmezsiniz. Eğlenmezseniz zevk alamazsınız. Sonra geldik giyim konusuna. Mesela bir bisiklet yarışına katılırsınız. Herkes böyle S P D ayakkabı, işte beş yüz liralık taytlar, işte bin liralık formalar, eldivenler, bin liralık gözlükler. Bak o kadar he, kask, kaskı biliyorum işte üç bin liraya falan kask marka kask. Böyle marka takılıyorlar giyimle falan. Ama bu tamamen profesyonellikle bir de maddiyatla alakalı bir şey. Yani ben hayatta gidip bir kaska üç bin lira veremem. Abi giyimde rahat olacaksınız. Niye rahat olacaksınız? Böyle kendinizi sıkarsanız bir kere başta bir tedirgin olursunuz. Böyle antrenmana mı gidiyorsunuz? İşte arkadaşlarınızda tight falan vardır. Sizde yoktur. İşte ondan dolayı gitmiyorsunuzdur. Öyle bir şey yapmayın. Siz de eşofmanla gidin yani. Herhangi bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Ben açıkçası kot pantolon var şu an üstümde. Kot pantolonla bisiklette elli yüz kilometre gitmişliğim var yani. Niye abi? Rahat takılıyorum işte. Bana yorum geliyor işte kotla bisiklet mi sürülür falan filan. Ya sana ne diyorum mesela? Yani adam bana bakarak bunu eleştiriyor ama Gürkan Genç'e bakarak, Türkiye'yi gezen bir adam. Adam rahat takılıyor, tişörtle, şortla bisiklet sürüyor. Buna bakarak örnek almıyor.
Gidiyor profesyonel yarışçılara bakıyor. İşte antrenman yapan arkadaşlarına özeniyor falan. Böyle illa yani çok pahalı şeyler abi, hiç gerek yok. Rahat takılın yani, giyime çok önem vermenize gerek yok. Bu da eğlenceyi etkileyen bir faktörlerden birisidir diye düşünüyorum. Bisikletinizin bakımını düzenli bir şekilde yaptırın. Bu şu yönden önemli. Ben beş yıldır mesela bir tane bisiklet var bende. Salcano N G beş yüz elli beş ve bu bisiklet cidden eski bir bisiklet. Tam beş yıl önce aldım. Fakat hala kullanıyorum. Niye hala kullanıyorum? Bakımlarını yaptırıyorum değil de yapıyorum. Ben yapmayı biliyorum. Fakat siz de bakımları yaptırmanızda fayda var. Mesela zincir olayı paslı değilse, paslıysa sıkıntı yaratabilir. Mesela çıktınız işte eğlence amaçlı evden çıktınız, böyle şey yapacaksınız. Konaktan e, Karşıyaka'ya gideceksiniz bisikletle. İşte gidiyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun. Alsancak'a geçtin, zincirin koptu. Ne yapacaksın? Bunun sebebi şanssızlık değil yani. Bunun sebebi sen zamanında bakım yapmamışsın. O zincir kopmuş. Bu da senin eğlenceni, günün eğlencesine ve günün felaketine dönüştürebilir yani. Zincirin yağına, işte ayna kolun yağına, işte oralara dikkat edin. Yeterlidir diye düşünüyorum. Başka bir maddemiz, lastiğinizin havasını iyi ayarlayın. Bunun sebebi daha az yorulmanız olacaktır. Dağ bisikleti için ideal P S I altmış, yol bisikleti için yüz yüz on falan denebilir. Ama altmış P S I basılması gereken bir dağ bisikletine siz yirmi ya da otuz ya da altmıştır zamanında, e, iki üç ay durmuştur, işte inmiştir o bisikletin havası. Bu P S I'nin düştüğü anlamına geliyor. Öyle olunca da hem lastiğin patlama ş-, şansı faktörü artıyor hem de sizi daha çok yoruyor. Ama lastiğin havasını arttırırsanız böyle bir şey olmuyor. Genelde böyle yolda akıyor hissiyatı oluyor yani. Öyle diyebilirim. Şimdi bir de şu olay var. Başka bir maddeye geldik. Ee, gaza gelmeyin abi. Gaza gelmeyin. Patlarsınız. Şimdi şöyle bir olay var. Ben mesela bisiklet sürüyorum. Okulda kendi kulübüm var. İşte sitem var. Tanınıyorum. İşte böyle bana diyorlar işte ya ne güzel bir şey yapıyorsun. Ben de geleyim falan. İşte diyorum ben mesela işte İnciraltı'ndan şey Şirince'ye gideceğim. İşte seksen doksan kilometre ortalama. Çocuk diyor ki aa çok güzel, ben de gelirim. Ne oldu? Geldi mesela benimle. Yarı yolda dönmek zorunda kaldı. Ben yaparım deyip işte direkt yola çıkmayın. Bu efsane oranda sizin, e, bisikletten zevk almanızı düşürür. Çünkü düşünün, motive olmuşsunuz, bisiklet süreceksiniz bir pazar günü. E, Yani normalde gidilebilecek on kilometre, yirmi kilometre varken siz her şeyi işte yüz kilometrelik bir hedefe göre korsanız yarı yolda da gidemezseniz bu sizin moralinizi bozar, e, motivasyonunuzu düşürür, kendinize güveninizi de sarsar. Yedek iç lastik almayı mutlaka unutmayın, ihmal etmeyin. Çok önemli. Eğer bilmiyorsanız teker değiştirmeyi de, e, şuradaki karta tıklayarak izleyebilirsiniz. Orada teker değiştiriyoruz gerçi de iç lastiği de değiştiriyoruz işte. İç lastik alın. Onu almazsanız yama seti alın. Yama yapmayı öğrenin. Yine dediğim gibi zevk için çıktığınız bir yerde yarı yolda kalmak istemezsiniz. Bundan dolayı çok önemli. Viteslerinizi kullanın. Abi bisiklet sürmeyi bilmeyenler ya da yeni bisiklete başlayanlar genelde dikkat ettiğim şey vites kullanmıyor abi. Vites üçte sürekli üçte yani. Arada bir bire atar ama üçün üstüne çıkmaz. Sürekli böyle aynı tempoda falan gider. Abi vites iyi gidebilmeniz için bir etkendir. E, vitesi mesela e, arttırın yani abi, korkmayın. İşte fark edeceksiniz ki daha az efor, daha fazla yol gideceksiniz. Vitesleri de unutmayın. Sonra bir grupla sürüş yapın abi. Mesela tek başınıza gidemiyor, gidemeyebileceğiniz yerlere bir grup yardımıyla gidebilirsiniz. Ee, ya da grup sizi bırakmayacaktır. Genelde gruplar bir artçı, bir arkada biri falan olur yani. Mesela en arkadan biri gelir. Arkada birini bırakmaz. En önden biri gider, yolu gösterir. Ee, böyle şeyler olur. Yani grup sürüşlerine katılın. Yeni insanlar tanırsınız. Etkinlik olur. Mesela grup sürüşüyle neydi lan o kafenin ismi? Yasemin Kafe'ye gitmek. Abi İzmir'de çok gittim, ondan dolayı diyorum. Son olarak ee, şey yapın. Bir amacınız olsun. Ya da son değil ya, birkaç tane daha var. Bir amacınız olsun abi. Mesela ben benim diğer videolarıma bakarsanız her videom şeydir. Bisikletle mangal yapmaya gittik. Bisikletle alabalık yapmaya gittik. Keyif turuna gittik. Şuraya gittik, buraya gittik. Niye abi? Biz bir amaç koyuyoruz kendimize. Mesela yanımıza bir şey alıyoruz, onu pişirmeye gidiyoruz. Yani niye boş boş bisiklet sürelim ki? Biz, ben sonuçta yarışa hazırlanmıyorum. Siz de böyle zevk için sürecekseniz bir amacınız olsun. Mesela bomba yemeye gitme turu diye kendinize bir tur yapın. Başlangıç yeri e, işte Karşıyaka olsun abi. Böyle takılın yani. Evet. Sonuç olarak e, bisiklet sürüşlerini daha zevkli bir hale getirmeniz için gereken şeyler bunlardır. Çok resmi konuştum ama ben böyle biri değilim. Neyse abi. Bu kadar yani. Bu benim bir web sitemdeki bir yazımdı. Bunu videoya çektim. Ee, öyle de düşünüyorum. Ya artık videoları yazıya dönüştüreceğim ya yazıları videoya dönüştüreceğim. İki katmanlı çalışacağım. Çünkü niye abi? İki senedir YouTube'a video atıyorum. Hala bin yedi yüz abonem var. Hala sınırım açılmadı. Ee, amacım para kazanmak değil. Fakat bana destek olur para. Para önemli. O nedenle biraz daha böyle desteklerinizi bekliyorum.
İşte böyle değişik bir video oldu yani. Ben konuştum. Ee, oradan buradan video aldım. Stok videolardan. Kendi videolarımı eklemişimdir belki. Kurgu yapmadım henüz. Öyle bir video oldu yani. Ee, abone olmayı unutmayın. Videonun sonunda diğer videolarım çıkar. Dikkatinizi çekerse izleyin, geçmeyin. Öyle diyebilirim. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Ha bir de şeyi unuttum. Ee, neyse. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.